Değerli başkanlar, kıymetli misafirler, hepinizi şahsım ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her iki başkanım da gerçekten mükemmel konuşmalarını yaptılar ve çok önemli konulara değindiler. Yalnız Orhan Başkan'ın SEDEFED, TÜSİAD ve TÜRKONFED'le ilgili söylediği şeyin altını ben de bir çizeyim. Gerçekten o günlerde bunu düşünen, emek veren, ülkenin geleceği kalkınması, rekabetçi olabilmesi, gelişmesi adına önemli temeli atan tüm dostlara, başkanlara, yönetim kurullarına ben de hem sevgilerimi, saygılarımı, teşekkürlerimi buradan sunuyorum. Üye Federasyonumuz SEDEFED'in düzenlediği 15. Rekabet Kongresi'nde sizlerle birlikte olmaktan da büyük bir onur duyuyorum. Değerli dostlar, değerli misafirler, Cumhuriyetimizin 100. yaşını büyük bir coşkuyla kutlarken ilk yüzyılımızın mirasçıları olarak ikinci yüzyılımızdaki sorumluluklarımızın da farkındayız. Orhan Başkan gözlük lazım değil dedi ama başkanım sizin gözünüz benden iyiymiş bak. <laughs> Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizi ve kurucu değerlerimizi gelecek yüzyılımıza da aynı kararlılıkla taşımanın da heyecanını yaşıyoruz. Cumhuriyetimiz bir yönetim biçiminin ötesinde temelinde zamanın ruhunu yakalama ve onu şekillendirme devrimidir. Cumhuriyet eğitimden sağlığa, gençlikten kadın haklarına muazzam bir atılımın, laik, çağdaş, demokratik devlet anlayışının Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma vizyonunun hem adı hem de eylemidir. Bu doğrultuda önümüzdeki yüzyılda vereceğimiz mücadele ilk yüzyılımızdakinden daha kolay değildir. Çünkü değişimin hızı özellikle pandemi ve sonrasındaki süreçte gerçekten baş döndürüyor. Birçok mesleğin ortadan kaybolduğu ve yeni iş alanlarının doğduğu, aynı zamanda dünyanın iklim krizi ve afetlerle yüzleştiği yeni yüzyılımızda sadece sanayinin ve ticaretin değil, hayatın da yeniden şekillendiğine tanıklık ediyoruz. Jeopolitik gelişmelerse Türkiye'yi ilk asrında bölgesinin bir barış ve istikrar adası haline getiren yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine dört elle sarılmamızı gerektiriyor. Yakın coğrafyamızda şiddetini her geçen gün artırarak devam eden savaşlar, Türkiye'nin ortak bir hayalde birleşerek dönüşümleri aklın ve bilimin ışığında yakalamasının ülkemiz, bölgemiz ve dünya için ne kadar kritik öneme sahip olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Bizler de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında kurduğumuz hayallerin gerçekleşmesi için iş dünyasına rehberlik etmeye devam ediyoruz. 26'sı bölgesel, 4'ü sektörel olmak üzere 30 federasyon, ulusal, uluslararası 354 üye dernek ve 60 bini aşan şirketi gönüllülük esasıyla bir araya getiren TÜRKONFED olarak bizler, Türkiye'nin ikinci yüzyılına yönelik ortak bir hayal kurduk. Bu hayali demokratikleşme ve her alanda fırsat eşitliğini temel alan bir ülke olarak tanımladık. Yaşamda, eğitimde, kariyerde, istihdamda, ekonomide ve girişimcilikte kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmeksizin 81 ilimizin tamamında yaşayan tüm insanlarımızın eşit fırsatlara sahip olduğu bu hayalimizi dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm olarak ifade ettiğimiz vizyonumuzla ülkemizin her köşesinde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Değerli başkanlar, kıymetli dostlar, Cumhuriyetimizin 100. yılına önceki seneden devraldığımız üretim maliyetleri ve tedarik, yüksek enflasyon ve satın alma gücü, savaşın ihracat pazarlarına etkisiyle finansmana erişim ve kur artışı gibi dört temel sorunla başladık. Deprem felaketi ve seçim sürecinin yarattığı ekonomik türbülansı da eklediğimizde 2023 ülkemiz için insan ve çevre dostu ekonomi hayaline giden yolumuzda pek de parlak bir yıl olmadı. Aslında geriye baktığımız seçimlerin ardından son 2 yıldır uygulanan ancak pek de makul olmayan iktisat politikaları terk edildi ve ortodoks politikalara dönüşü temsil eden pek çok önemli adım atıldı. Ancak tüm önlemlerin palyatif bir kimlikten sıyrılıp kalıcı etki yaratması için daha kararlı adımlar atmamız gerekiyor. Rasyonel politikalara dönüşle başlayan dengelenme araçlarında Merkez Bankası'nın faiz artışları, makro ihtiyati tedbirler, finansal regülasyonların sadeleştirilmesi, ihracat odaklı ek tedbirler özellikle risk primimize düşüş yaratsa da alınan önlemler belirsizliklerimizi ne yazık ki azaltmadı. Dünyada resesyon riskiyle dış talepte daralmaya ve ekonomimizde yaşadığımız yapısal sorunlara rağmen sanayicilerimize, iş dünyamızla rekabetçiliğimizi korumak için büyük bir uğraş veriyoruz. Son bir yılda 50'ye yakın kentimizde iş dünyası ve sanayicilerimizle bir araya geldim. Ekonomik zorluklara rağmen büyük bir yatırım iştahı olduğuna bizzat şahit oldum. Bu motivasyonun yatırıma dönüşmesinde en önemli engelin de biraz önce Orhan Başkanım da söyledi. Ne yazık ki finansmana erişim ve ekonomideki belirsiz atmosferin engel olduğunu da gözlemledim. Bu durumu Finansmana erişim anketimizin 3. çeyrek sonuçlarından da görüyoruz. Her 10 işletmeden 7'si finansmana erişimin genel olarak zorlaştığını söylerken yalnızca 3'ü geçmiş döneme göre değişmediğini belirtiyor. Seçim süreci sonrasında faiz artışlarıyla kredilere erişimde bir rahatlama yaşansa da kredi limit artışı yetersizliği nedeniyle kredi kullanamayanların oranı %21'den %28'e çıkmış görünüyor. Neredeyse her 3 iş insanından biri kısmi rahatlama yaşandığı dönemde dahi limite takılarak kredi kullanamadığını belirtirken her iki iş insanından biri kredi sürecinde şartların zorlaştığını söylüyor. Krediye erişimde sorun yaşamadığını belirtenler oranı ise sadece %14. Kredilerde kısa vade ve limit artışıyla yine yeni kredi limiti alamama sorunları ne yazık ki devam ediyor. Kısa vade yani 1 ila 12 ay kredi dağılımı yaklaşık %67 iken 5 yıl vade kredi dağılımı %4'te kalıyor. 5 yıl üstünde ise hiçbir sanayicimizin kredi kullanamadığını görüyoruz. Son bir yılda birçok sektörde konkordato ve iflas sayısındaki artışı da gözlemliyoruz. Bu yılın ilk 10 ayında 2020 yılına kıyasla iflas kararı sayısı 3 kat, 2022 yılına kıyasla ise 4 kat artış gösterdi. Artan işletme sermayesi ihtiyacı, ham maddeden enerjiye ciddi maliyet artışları ve yüksek enflasyon altında KOBİ kredilerindeki artış hızının neredeyse sıfır noktasına yaklaşması üretim çarklarının devamlılığı açısından ciddi bir risk teşkil ediyor. KOBİ'lerimizin ekonomiye katkılarının devam etmesinde özellikle yüksek teknoloji üretim ve katma değerli ihracatı yapan stratejik sektörlerimize kaldıraç etkisi yaratacak uzun vadeli uygun koşullarda desteklerin KGF, Eximbank ve finans kuruluşları aracılığıyla verilmesi gereken zamanlardayız. Değerli üyeler, kıymetli dostlar, ülkemizin ikinci yüzyılın gerektirdiği teknoloji ve verimlilik temelli yüksek katma değerli üretimi gerçekleştirecek iyi eğitilmiş iş gücünde geriye düşmemesi gerekiyor. Küresel rekabetçilikte gerek sektörel gerekse de iş gücü kapasitemiz açısından istediğimiz sıçramayı yapabilmemiz için ikiz dönüşüm kaldıracını daha etkili kullanmalıyız. Yüksek teknoloji kullanımı, yüksek katma değer üretim ve markalı ihracatla dış ticaret açığımızı azaltmak, son 100 yıldır dünya ekonomisinden aldığımız %1'lik payı arttırmak, yüksek teknoloji ihracatında %3'lük barajı aşmak elimizde.
Yeni OVP'nin ikiz dönüşümde ortaya koyacağı eylemlerin başarısında jeopolitik gündemde önemli belirleyici olacaktır. Enflasyon, kur, faiz üçgeninde kurulan denge, OVP'yi fazlasıyla iyimser bir bakış açısına taşısa da ikinci yüzyıla girerken ana mücadele alanımızın enflasyon olduğu gerçeği değişmiyor. Büyümeyi destekleyen iç talep ve %80'i aşan ara malı ithalatına bağımlı ihracat yapımızın değişmesi gerekiyor. Yani yerli üretim desenimize katma değer ve verimlilik yaratacak dijitalleşen, yeşillenen yeni motifler eklememiz şart. Merkez Bankası'nın öngörüsünde revizyona gitmesine rağmen 2024'te enflasyonda %36'lık ciddi bir gerileme beklentisi, cari açıkta düşüş ve büyümenin korunması hedefleriyle birleştiğinde geriye sadece bilinmeyenli 3 denklemin nasıl çözüleceği sorusu kalıyor. Öte yandan gelecek yıl bütçe gelirlerinin oldukça yüksek bir artışa sahne olacağı görülüyor. Bu süreçte vergi adaletinin nasıl sağlanacağı büyük önem kazanıyor. Verginin tabana ve tavana adil ve eşit bir şekilde yansıması gerekiyor. Yoksullaştıran büyümeden ekonomik ve sosyal politikalarla sürdürülebilir kalkınmaya ciddi bir makas değişikliğine gitmekten başka çıkış yolumuz yok. Tüm bu gelişmeler ışığında hedeflerimize ulaşacağımız yolu kısaltmaksa sanıldığı kadar zor değil. Bunun yolu ülkemizde kurumlarımızın bağımsızlığı, şeffaflığı ve hesap veren bir yönetim anlayışını hakim kılmak, hukukun üstünlüğü ilkesi üzerinde şüphe uyandıran tüm unsur ve uygulamaları Cumhuriyetimizin yeni yüzyılıyla birlikte geride bırakmak, ifade ve düşünce özgürlüğünün anayasal güvence altında tutulduğu, toplumun her kesiminin yargıya ve adalete güven duyduğu bir atmosferi yaratmaktır. Ülkemizin içinden geçtiği zorlu dönemde devlet kurumlarımıza düşen sorunları anayasa ve yasalarımız çerçevesinde çözmektir. Sorunların nasıl çözüleceği ise ülkemizin uymak zorunda olduğu anayasamızda açık hükme bağlanmıştır. Siyaseten güven ve istikrar, hukuken güven ve istikrar toplumun refah ve huzur için yaşamsal derecede önemlidir. Kıymetli başkanlar, değerli dostlar, AB ülkelerinde ortalama %7'lik bir asgari ücretli varken ülkemizde kabaca her iki çalışandan biri asgari ücretle geçiniyor. Yaşanan refah kaybının yanı sıra son 2 yıldır enflasyon ücret sarmalına girmemiz de ne çalışanlarımız ne de iş dünyamız için fayda sağlamıyor. Alım gücünün maaş ile değil katma değer ile arttığı bir ekonominin asgari ücret sorunu da olmaz. Yüksek katma değer üretemediğimiz her süreç maalesef bizi asgari ücrete mecbur bırakıyor.
Burada esas sorun verimlilik düzeyimizdedir. Verimlilik yaratmanın yolu yüksek katma değerli üretimden geçmektedir. Yeni yüzyılımızda gerek sektörel gerekse ekonomide bu farkı yaratacak katalizörse KOBİ'lerimizdir. Yetkin, verimliliği yüksek ve katma değer yaratan KOBİ'ler istihdamın büyük bir bölümünü üstlenmelerine rağmen iş gücü verimliliğinde potansiyelin altında kalıyor. KOBİ'lerimizin nitelikli ve teknoloji destekli yüksek katma değer yaratma kaslarını güçlendirmemiz gerekiyor. Ekonomimizdeki verimlilik sorununu Türkiye KOBİ görünümü raporumuzla gözler önüne sermiştik. 2010-2022 yılları arasında büyük işletmelerin ortalama iş gücü verimliliği mikro işletmelerin yaklaşık 5,5, küçük işletmelerin ise yaklaşık 2,3 katı. Bu oranlar AB ülkelerine göre çok yüksek. AB ülkelerinde büyük işletmelerde verimliliği mikro işletmelere oranı 2 ile 3 kat, küçük işletmelere oranı ise yaklaşık 1 ile 1,5 kat arasında değişiyor. Sadece KOBİ'ler değil, ne yazık ki büyük firmalarımızın da verimliliğinde son 5 yılda %8'lik bir kayıp yaşandığını görüyoruz. Önümüzdeki 3 yılda ihracat pazarlarımızın emisyon sistemlerini uygulamaya alırken sıfır karbon ekonomisi ve hidrojen ekonomisi ikinci yüzyılda rekabetçiliğin belirleyici unsurları olacak. Ülkemizin yüksek teknoloji üreten bir ülke olmasını sağlayacak vizyon, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı için tasarlanan kalkınma amaçlı tüm stratejilerin ve hedeflerin merkezinde olmalıdır. Türkiye, bütüncül bir teknoloji üretim merkezi haline gelmeli, kamu, özel sektör ve akademiyle birlikte uçtan uca adeta tek bir teknoparkmış gibi çalışılmalı. Yenilikçilik, araştırma ve geliştirme kültürü ülkenin DNA'sına işlenmelidir. Değerli katılımcılar, kıymetli dostlar. Cumhuriyet'in 100. yılında geriye baktığımızda kadınların ve gençlerin ekonomiye katılımının arzu ettiğimiz seviyede olmadığını görüyoruz. Dijital dönüşüme dijital ayak izimizi büyüterek, yeşil dönüşüme karbon ayak izimizi azaltarak, toplumsal dönüşüme de fırsat eşitliği temelinde kadınların ve gençlerin ayak izlerinin güçlenmesiyle ulaşabiliriz. Bugün ülkemizin gerek genç işsizlik gerekse de beyin göçünde geldiği nokta gençliğin önündeki engeller olarak karşımızda duruyor. 2003-2015 yılları arasında sabit bir hatta devam eden beyin göçünde 2015'ten sonra ciddi bir artış yaşadık. Beyin gücümüzü beyin göçünde kaybetmemeliyiz. Analitik düşünebilen, dünyaya, bilime ve bilgiye açık nesiller yetiştirmek, çocuklar ve gençlerin önüne yeni hedefler, yeni fırsatlar, yeni ufuklar ve yeni umutlar inşa etmeliyiz. Yaratıcı fikirlerin, girişimci ruh ve yenilikçilik ancak düşüncenin, eleştirel düşüncenin hayata geçtiği toplumlarda ortaya çıkacağına inanıyoruz. Ve bunun için de ezberci değil, özgürlükçü ve yenilikçi, teknolojiyle bütünleşik bir eğitim sistemi reformuna ihtiyacımız var.
İkinci yüzyılımızda gençlik yoksa gelecek yok, eğitim yoksa verimlilik, refah ve kalkınma yok. Bu duygu ve düşüncelerle 15. Rekabet Kongresi'nin düzenlenmesinde büyük emekleri olan sevgili TÜRKONFED Başkan Yardımcımız ve çok kıymetli SEDEFED Başkanımız sevgili Emine Başkan'a canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugüne kadar SEDEFED'e getiren tüm önceki dönem başkanlarına da yürekten teşekkür ediyorum. Bizi birçok toplantıda olduğu gibi bugün de yalnız bırakmayan çok sevgili dostum, herhalde bir 12 yıldır birlikte çalıştığım kıymetli başkanım, TÜSİAD Başkanımız Orhan Turan'a teşekkür ediyor. Türkiye'nin birçok yerinden gelen sevgili yönetim kurulu üyelerimize ve siz değerli konuklara beni dinlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyor. Rekabet Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.